Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Live For Speed oyununda ee, Renault Clio yaması yüklemesini öğreteceğim. Haydi başlayalım. İlk önce sanal data sanal data L F S, yani Live for, Live for Speed ee, çıkıyor karşımıza böyle bir ekran. Ee, arama yamalarına, araba yamalarına giriyoruz. Burada bir sürü arabanın yaması var. Buraya yazalım. Ee, buraya L F S Renault yazsak çıkar. Tabi buralara kadar gelmemize gerek yok. Ben zaten indirme linkini vereceğim size. Hadi. Heh, burada. Ee, bunun üstüne tıklıyorsunuz. Se yamayın, yamanın. Aşağı inelim. Hadi ama. Ha, bir dakika arkadaşlar. Ee, arkadaşlar geldim. İşte buradan aşağı inip e, Renault Clio yaması buradan indirebilirsiniz. Buraya tıklıyorsunuz. İniyor zaten kendisi. Ee, indikten sonra R A R'a tıklayıp R A R şifresini yazıyorsunuz. Oradan sonrasını şimdi gelelim. Ben önce indirmiştim. Ee, L F S. İşte burada. Hadi yazıyoruz. Sanal sanal D de büyük data e, nokta com sanal data nokta com. Tamam. Böyle bir ekran çıkıyor. Giriyoruz ilkine. Burası çok önemli arkadaşlar. Burada D D S ve V D D S ve V klasörlerini şöyle masa üstüne atıyoruz. Geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan burası çok önemli arkadaşlar. Ee, L F S oyununun kendi programına giriyoruz. Kendi yüklem, yüklenmiş olduğu programa. Yani L F S geldiğimizde burada data var. Data. Data klasörünün içini açıyoruz.
Ee, buradan D D S ve D D S ve V klasörünü buluyoruz. D D S ve V. Ve D D S'nin içini açıp burayı da açalım. Buradakilerin hepsini buraya D D S'ye atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi attık. Ee, V'yi de aynı iş, V'ye de aynı işlemi yapıyoruz. Ve neredeydi? Ha, burada. Bunu da aynı işlemi yapıyoruz. Atıyoruz. Taşı ve değiştir diyoruz. İşlemimiz tamamdır arkadaşlar. E, şimdi girip bakabiliriz, e, oyuna. Girelim L F S'ye. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoda olduğum için biraz kasabilir. E, hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz yavaş. Hadi ama. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi işte Renault Halis Mulis. İsterseniz siz kendi renklerinizi yapabilirsiniz. Buradan ayarlayabilirsiniz renklerini. Yeni renkler deyip buradan ee, seçin işlemini default diyelim. İşte beyaz oldu. Değiştirin. Şöyle pembe gidin. Biraz cırtlak oldu ama olsun. E, işte bu kadar arkadaşlar. Oyuna girdiniz mi oynarsınız. Ben şimdi giremiyorum. Bilgisayarım çok feci derecede kasıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, daha fazla araba yama, L F S oyununda araba yamalarını öğrenmek istiyorsanız beğenmeniz yeterlidir bu kanalı. Hoşça kal. Hoşça kalın.